İsrail askerlerinin öldürdüğü Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenazesinde Özgür Özel ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş arasında tartışma yaşandı. C H P lideri Özel, Kurtulmuş'a tepki gösterdi. İşte yaşanan o diyalog.
Adam kendi vatandaşı kalkıp iki çift laf söylemiyor. Yerden seken kurşunla vuruluyor.
Her iki çift laf kıymetli ama dinlemeyi bilene bir de böyle günde halen daha ikilik, halen daha bir siyasi şey yaratıyorsunuz ya, ona inanın. Burada bizim de ağzımızdan çıkacak iki çift lafın çok yerde kıymeti olur efendim.
Olur yani her yerde.
Takdir her zaman sizin ama yani hem tarafsızım deyip hem böyle işlerin içine girmek, din görevlilerini bu işe alet etmek, bunlar hoş olmadı efendim. Ben size izah edeyim. Olmadı, hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı.
Burası, burası yeri.
Ben her seferinde Sayın Başkanımla Amasya'da, Sivas'ta bizim ağzımızdan çıkacak iki cümlenin çok önemli anlamı olur.
Burası yeri.
Din görevlilerini bu işlere alet etmek.
Siz konuşsanız ben benden farklı bir şey mi söyleyeceksiniz?
Hani belki de onu ben takdir ederim. Belki senin etkilemediğin birilerini biz etkileriz.